Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Tamam tamam. Ha şunları. Aa. Aa. <clears throat> Ne sesim gitti. Şurada bir uyuyayım. Aa. Aa. Ben zümrüt bloğumu niye koydum ki? Ve o, o çatıda ne yapıyor? Ha. Pam! Hayır. Bu hile hakkına girmiyor bu arada. O, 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 ha. Ama sen al. What? What? Ya demin öyle ölmüyordum ya ben. Ya what?
Hı hı hı, konuşmayı unuttum. Benim bir tane pantolonum olacak. Nerede o pantolon? Aa, zümrütlerim orada. En önemli şeyleri. Onları kasmak için ben neler verdim. Pantolonum da buradaymış. Böyle kulenin de ben pahasına. Ha, ben şimdi göstermeyeceğim sana. Yalan. Buradan nereye çıktı? Burada nasıl çıkacağım? Ha. Ya oradan bir şey yapamazsın ki. Ha sonunda. Yarım saattir onun ölmesini bekliyorum kedi kediyken. Ölmesini if a a a. Hemen gideceğim. Ah! Gerçekten. Neyse o da artık kaldı. Hey kirli. Envanter düzeni. Mason, mason. Mason var ya, adamsın sen mason.
Hile haklarımdan birisini kullanmak istiyorum. Ama gerçekten garip bir şey. Evimi şuraya yaparım. Ay. Bu kadar isteyebileceğim şey varken istediğim şey bu. Gerçekten. Ya niye zümrüt eşyalar yok ya? Olsalar da hemen yapmıştım. Ve niye ters? Dön. Dön. Minarede bir tane köylü evi vardı bu. Elvis Ahmet. Elvis Ahmet. Trap. Ya şuraları temizlesene full. Niye burada bu kadar şey var zaten? Hı. Aslında onu da kırsam da iyi. Ha, onlar duvar olsun ya. Merdiven niye koydum ki ben? Ya da aman bir iki tane daha merdiven çalacağım. Ama sürekli duygum değişiyor. Ee, bu tahtada <laughs> şurada var. Benim aradığım şeyler. Vah vah. Kanka ne basamak şey merdiven kullanıyorsun? Oh. Ya böyle mi diyeceğim ben arkadaşlar?
Aa. Hı. Bence bu kadar yeter. Hemen ölçeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben niye makro kullanmıyorum bir eşek kadar onu da diziyorum ya. <clears throat> Heh. Ha, sesim gitti işte. Minecraft ilk gün evi yapıyor. Ben artık build'imin geliştiğine inanıyorum. Makro açınca bu oluyor işte. Ama sol tık makroda aynı şey olmuyor. Hep sol tık makroda bu oluyor işte. Hep basılı tutmuyor ki bastığı için. Sol tık makro biraz zor oluyor. Odun atar, odun atar. Ya da odun at. Odun atar. Aynen tam öyle. Odun atar, atar. Bak. Ya şöyle git işte, Allah Allah. Ne şey yapıyorum ben de. Bak. Bence mantıklı bir seçim yaptım. Her zaman gibi. Wow. Ha. Sıkıntı yok. Güvende.
Şöyle kaçırmak da kolay olacak. Evin hemen yanına yaptığım için bu sefer akıl edip. Ben malım. Beş tane olduğu için bu sefer bir tane daha harcayacağım. Beş tane var ya. Ben bu sefer değişik bir şey için. Sadece dört tane bu. Yani sonsuz demir falan değil. Dört tane onca. Dört tane. Valla dört tane bak. İnanmıyorsan bak otuz altı. Neyse köylülerden çal. Oh! Oğlum ya da ben abarttım ya. sekiz demir anca. sekiz biraz abartı, on iki demir. Az abartı anlamında bu ha. Ari. Ari beni. Ari. Ari arıyor. Ari arıyor. Uy ya. Yuh ya. Üstten koymaya da üşendim ya. Oğlum bu ne? Ben makro kullanmayacağım ya. Kırmak da ayrı uzun yani çünkü. Şu giriş olsa. Dörde dört böyle oluyor. Bir. Burası cam olsun. En azından olacak.
Hop. Evet, suyu niye alamadım? Bunun için. Ve bu gibi. Yetiyor mu bakıyorum. Yetmiyor. Neyse ben oraya yettiririm de. Aha! Şaka. Gibi. Aa, nerede o? Fırın ağacı. Bir de minecart yapacağım. Hiç kullanmayacak olsam da. Ya bu, bu ne işe yarıyor? Ben onu merak ediyorum bugüne kadar. Yapmayı da şey eklemişler. Ya ne işimize yarayacak bu bizim? Boşuna minecart yap. Hı, şuradan odun da kasayım. Gerçekten ya sonsuz. Her şeyden isteyebilir, kendime odun istemem. Üç tane eskik. Eskik. Yani öyle böyle konuşmayı bilmiyorum ki abi. Eskik diyorum. Eskik diye bir kelime mi var? Var. Yani ama yeni. Yeni Türkçe. O da Uygar Türk. Aa! Kreatif. Ha ha grafik. Kreatif kreatif diyen insanlar. Kra kanka kreatif.
Oh yeah, oh yeah, waiting. Üzüldüm hadi. Oğlum bizim evin kapısı yok. Yedek kumanda. Depo yapayım bir tane de. <gasps> Bir tanesini almam lazım. Ben niye böyle konuşuyorum? Valla şu meşaleler çok önemli. Oh, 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 oh. Ah şunlar şunlar. Ben niye yarım saat böyle bakıp oy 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 oldum. Depomuzu yapayım bir de bugün. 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 Tek blok, lucky block istiyorsanız söyleyin. Yapacağım onu da. Ama yazmazsanız yorumlara ben anlamam istiyorsunuz. İstemeyeniz mi diye. Bak şunları şuraya koy. Bunu alacağım. Geleceğim böyle, envanterim çok karışık ama olmayacak. Aa! Heh. Ya bu da kaldı işte elimizde, mizde, mizde, mizde. Bu şey isteyecektim de ne isteyeceğim ona? Heh, depo. Depo için ne lazım? Bu lazım. Çünkü depoda ne olacak? Bu olacak. Hadi odun ver. Hadi odun istiyorum. Ve kapımız hala yok bizim. Neden? Kendime soruyorum. Neden kapı eklemedim? Hala. Ve elim terliyor. Depolar genelde altlarda olur. Ama öyle bir alta inecekler ki. Tam şurada. Buradan depoya inilecek. Ama ben buradan nasıl çıkacağım?
Heh, tamam, bu kadar abartmayacağız. Şu seviyede bak. <laughs> Kendimi değişik hissediyorum böyle bir yerde olunca. Şuraya bir tane kapı koy. Çünkü çok aydınlık olmasını istemiyorum ben. Artık daha karanlık değil mi? Ya elimin avucumun içi terlemeye başladı. O nasıl bir kelime tam bilmiyorum ama elimin avucumun içi terlemeye başladı. Elimin avucumun içi terlemeye başladı. Hop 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 hop. Bence şu trapdoor'da abi bu ne? Bu nasıl bir güvenliktir? Aa, bu böyle, bu da böyle. Aa hayır ya, bu böyle olmasın. Kurşun. Bu da böyle olsun. Hem yatak koruması hem zor koruma. Hem yatak koruması hem zor koruması. Zort koruması. Benim envanterim yine kapkarışık. Aha da deponun bir yeri işte.
Depoda genelde bunlar üst üste durur. Bunlar depo değil. Depo sonra işe yarayacak eşyalar. Depo. Çünkü onlar şu an işe yarar. Mesela blok olarak da atacağız depoya biz. Bir örnek gösterebilirim. Depoya gidiyorsunuz. Ha tamam, depoya böyle göndereceğiz işte, alacağız. Bak bir de bu niye burada mesela? Tam oraya aydınlatıyor. Buraya alacağız. Bir de buraya koyacağız. Bunu alacağız. Buraya koyacağız. Bunu da alacağız. Şuraya koyacağız. Ya da oğlum. Şurada olması iyiydi lan. İçeri az biraz şey giriyordu ışık. Ha bak böyle iyi mesela. Böyle. Yani bence güzel. Ne diyorsunuz? Yatağımın da korumalarını kapatayım. Bir adam da öldürüp şu Monster Hunter'ı alayım da içim rahat etsin. Gel lan. Allah. Arkamdan bir şey gelebilir diyor aslında. Ve yemeğim yok. Evet, depomuzu da şöyle hemen açalım. Oh yeah, depo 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 depo. Deponun şurada gizli bir geçişte olsun mesela.